6 Aralık 2023 Başkent Yarka Yumurta Polatlı Yarka Üretim Tesislerindeyiz. Şu Ocak ayında çıkacak olan 35 bin adet Tindet Koral, 15 bin adet Lig Brown yarkalarımızın 65. gün tifo aşımız ve çiçek aşımız yapılmaktadır. Bütün aşılarımız eksiksiz yapılmaktadır. Alıcılarımıza duyurulur. Kaliteli yarkanın ve kaliteli yumurtanın tek adresi Başkent Yarka Yumurta.
Yarkadan akıl başkent Yarka.